Bugün sizlerle deniz ortasında kalma oyunu oynayacağız. Video bir saat sürecek. Ben biraz da bir ev yapmıştım ve gemi yerine yapmıştım. Şimdi dört tane. Bilmiyorum, önceki video durdu. Olsun. Olsun. Bak bak bak, köpek balığa bak. Adam gibi. Buradan çıkıyoruz. Neredeydi? Buradan değil. Buradan. Burası gemi yeri. Ama gemi yeri muhteşem. Gemileri yapıyorum. Son bir tane kaldı, onu yapacağım. Köpek balığı var. Onu öldürürse bilmiyorum ne oluyor öldürünce. Deneyeceğim. Ölürsem bye bye. Her şey biter galiba. Şimdi neyi alalım? Biraz tüm eşyalarına bakalım. Şu her şeyi almalıyız. Her şeyi. Bilmiyorum. Niye dolu ki? Ya bunların hepsini açacağım. Geri geleceğim. Bitirdiğimde yani göreceksiniz. Tamam arkadaşlar, yapamayacağım. Çünkü çok uzun, uzun sürdü. Ben bunu diğer videoda yani videonun önceden onları açacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Söz verdim. Hiçbir şey yapmayacağım. Bir videoyu başlattığımda her şey tam olacak. Hem de dekorda tam olacak. Ve onu yaparız. Tamam mı? Ama yani şimdi yapamıyorum. Üzgünüm. Özür dilerim çünkü zor. Bu su yeri. Bunu buraya koyalım. Tamam. Özür dilerim, yapamıyorum şimdi. Şimdi bu videoda ne oynayak? Bekleyelim. Bakalım hangi oyun var.
Ne oynayak ki? Yeplay oynayalım mı? Oynayalım. Hem de oyunu anlatayım. Ben çizim senden, tahmin benden. Ben bunu indirdim. Olay. Güzel yani. Minecraft oynamıyor bu ya. Bu şimdiye kadar düşmüş. Hangi oyun oynayak? En güzel oyun yemin ederim o. Raft Survival. Bu güzel, daha bu güzel. Bunu. Şimdi yapalım. Dedikodu yapalım. <clears throat> Kum havuzu. Ya evde nasıl böyle oluyor be? Aklıma bir ev geldi. Bunu inşallah. Şimdi bu evi bitirdik mi biz? Bitirdik. Evet. Bunlar olmuyor ki buraları. Dekora bakalım. Bunların hepsi açılacak diğer videoda yani açılmış olacak. Bir şey alalım ama. Montaj tablosunu. Evet, montaj tablosu. Yani. Mecburum. Alamıyorum ki. Bak burası iş yeri olsun daha iyi. Yorumlara yazın. Bu iş yeri olsun mu diyenler yazsın, iş yeri olmasın diyenler yazsın yani. Yazın yani. Burası iş yeri mi olsun yoksa böyle kalsın. İş yeri diyenler şey yoruma yazsın tabii ki. Yoruma yazacak. O zaman nereye? Hı. Şimdi bunu nasıl? Suya yaklaş. Şimdi. Ya bu video uzun olmadı. Şimdi ne yapalım? Bekle. Aklıma bir şey güzel geldi. Mekanı büyütelim. Çünkü çok küçük. Buraları büyütelim. Tamam. Böyle Yapacağız. Orasına kadar yapmayacağız yani. Çok büyük yapacağız yani. Mekanı. Bu videoda mekanı yapacağız. Bu video çünkü yapacaktım ama şey gördüğünüz gibi. Ya ilk önce param oluyor. Zaten sınırsız param var. Oyun bu yüzden Happy Mod'dan indirdim. Çünkü Happy Mod sınırsız para veriyor. Videolarda kötü ses çıkıyor. Bilmiyorum niye. Videolarımı izliyorum ya. Kötü şey çıkıyormuş. Size çıkıyor mu? Çıkıyorsa söyleyin, düzelteyim yani. Bana çıkıyor. Bana çok çıkıyor yani. Çok az değil, çok. İlk önce buraları yapalım. Heh. Videoda mekanı büyüteceğiz. Diğer videoda inşallah hepsi açılmış olacak. Ben buradan bile yapıyorum. Burada mekanı büyüteceğiz. Ama bilmiyorum ben. Yani diğer videoda. Yanlış gittiğimde video indiremeyeceğim. Galiba gidiyoruz. Ama indiririm be. Küçük çocuk olacak. Ben bakarım. İnşallah indirebilirim. İndirirsem daha iyi.
Tabii bana diyor ya. Lan almak açıldı. Ödülün al. Alınmıyor ki yani. Birlikte sandıkları değerlendir için okyanusta sandıkları yakalayın. Sandık yakalamak. Bir alet bozuldu. Size alet bozuldu diye yazınca bunu dinlemeyiniz. Yani bir daha alet yapmayın. O bozulmadı. Böyle der gibi. Sizin eşyalarınızı bitirmek istiyor. Bana çok yaptılar. Bana yapmayın, bana çok yaptılar. Ve bir gün yüzümü göstermem. Bu senelerde değil yani. Bu senelerde değil tabii ki. Bir bakarım deyince gösteririm yüzümü. Güzel olsun diye göstermem. Bu son artık. Artık yani mekan da çok büyük oldu. Ama böyle. Böyle kötüye gidecek. Son zaten. Yanlış koyduğunuzda korkmayın. O çıkarılır. Çıkarılır yani. Burasını biraz da büyütelim. Buraya. Düşerseniz köpek balığı sizi yer. Sizi muhteşem yer. Yani. Bana hep ya. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma ve like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yorum yazın, en çok like alan yorum, onu duvara asacağım. Görüşürüz.